Siz ikiniz. Adınız ne? Neyse ne, Lakshmi'yi yukarı götürün, hazırlıklara başlayın. Hadi Lakshmi. Ne oldu yenge? Canın mı sıkkın? Boş ver yenge. Bir tören yapılmış yapılmamış ne fark eder ki? Şimdi düğüne odaklanmamız gerek değil mi?
Sence törenin yapılıp yapılmaması benim umurumda mı? Benim için hiç fark etmiyor, karışma. Ama Vikrant'ın yaptığı şey, en azından beni arayıp haber vermesi gerekirdi. Ama o bunu gerekli görmedi.
Tören yapılmadı diye üzülmüyor musun?
Evet öyle dedim ya anne. Hiç üzülmüyorum. Lakshmi'nin düğününde tören yapılmış yapılmamış ne fark eder? Hatta Vikrant evlenmeden onu buradan götürse bile umurumda değil, hiç itirazım olmaz.
O zaman diğer törenleri neden yaptın kızım? Peki ya davulla eğlenceli düğün hazırlıkları? Hepsi nedendi?
Rishi için. Çünkü Rishi Lakshmi'nin düğünü mükemmel olsun istedi. Sadece istemedi. Benimle inatlaştı. Ayrıca sen de öyle istemedin mi anne? Ve Virendra. O Lakshmi'yi kızı gibi görüyor. Şimdi burada olmasa da onun isteğini gerçekleştirmem lazımdı. O yüzden gösterişli bir düğün planlamak zorundaydım. Ama o kızın bu evden nasıl gittiği inan bana hiç umurumda değil.
Onun bu evdeki son günü. En azından bugün onun hakkında güzel düşünsen.
Boş ver anneanne. Hem güzel düşünseler ne olacak ki? Kimin umrunda? Kimse Lakshmi yengeyi sevmiyor.
Kes sesini Ayuş. Onu neden sevecekmişiz? Onun yüzünden başımız dertten kurtulmadı. Niye onun iyiliğini düşünelim ha?
Onun ne kötülüğü oldu ki?
Ne diyorsun? Ne kötülüğü mü oldu? Sen ciddi misin anne? Tamam peki. Bir kez olsun düşün lütfen. Lakshmi bu eve adımını attığı günden önce bu evde sadece huzur vardı, mutluluk vardı. Hepimiz çok mutluyduk ama o geldikten sonra bir sürü olay olmaya başladı.
Ve hala devam ediyor. Buraya geldiğinden beri hareketleri, hareketleri değil, şu uğursuzluğu yüzünden ailemizin itibarı, adımız, şerefimiz hepsi iki paralık oldu. O kızdan kurtulmak istiyorum. Ne olursa olsun onun bu evden gitmesi gerekiyor.
Abla, lütfen kiminle evleneceğini anlamaya çalış artık.
Abla sen sadece ve sadece Rishi enişteyle evlenebilirsin.
Çünkü siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Tanrı ikinizin yanında, Vikrant'ın yanında değil. Çünkü Tanrı kötü insanların yanında olmaz.
Abla o yüzden töreni eniştemle yapabildin, Vikrant'la değil. Vikrant'la tören yapmak istedin değil mi?
Abla, Tanrı böyle istiyor. Lütfen anla.
Abla, Tanrı bize işaret veriyor. Sence de değil mi? Bu Vikrant'la evlenemeyeceğinizi gösteren bir işaret.
Ama şu tören olmadığı için çok endişeliyim anne. Yani evlilikte mani olmaması için, sorun olmaması için bu törenin çok önemli olduğu söylenir biliyorsun. Ve ben bu evliliğin hiçbir mani olmadan yapılmasını istiyorum. Güzel ve huzurlu bir düğün istiyorum. Ama şu tören yapılamadı ve bu yüzden benim içim hiç rahat değil.
Merak etmeyin teyze. Ne olursa olsun bu evlilik mutlaka yapılacak. Tamam söyleyin. Rishi nişanı durdurmak için elinden geleni yaptı değil mi? Her yolu denedi. Ama nişan iptal oldu mu? Hayır değil mi? Nişan, yüz görümlüğü, kına, bütün törenler yapıldı. Ve aynı şekilde düğün de yapılacak teyze. Hem de hiçbir mani olmadan yapılacak. Ve eminim ki benim Rishi'ye olan sevgim kazanacak. Ayrıca benim evlenmem için Lakshmi'nin evlenmesi şart. Onun bu evden gitmesi gerek. Gidecek de teyze. O bu evden gidecek. Hem evlenecek hem de bu evden gidecek teyze.
Abla, lütfen söylediklerimizi anlamaya çalış. Lütfen evlenme. Aile seni sorgulamaya çalışacak ya da onlara cevap veremeyeceğim diye düşünüyorsan hiç merak etme. Şalu ablamla ben her şeyi hallederiz.
Aa, evet evet abla, biz buradayız. Bak her şeyi hallederiz. Sen sadece evlenmek istemiyorum de yeter. Evlenmek zorunda değilsin.
Evet abla.
Abla, bizimle aynı fikirde misin? Evlenmeyeceksin değil mi?
Hayır Şalu, evleneceğim.
Nikah, düğün, hepsi Tanrı'nın elinde yavrum. Eğer o isterse düğün yapılır. Ama eğer istemezse düğün salonundan bile geri döndürür. Bu konuda biz hiçbir şey yapamayız. Bugünkü tören olmadı. Elimizden bir şey geldi mi? Hayır değil mi? Vikrant mabede kadar geldi ama tören yapılmadı işte. Çünkü Tanrı yapılmasını istemedi. Peki ama neden? Bunu düşünmek gerek. Belki de bu Tanrı'nın bir işaretidir. Belki Lakshmi ile Vikrant'ın evlenmemesi gerekiyordur.
Lütfen anne. Sana yalvarıyorum. Rishi'den sonra bir de sen başlama. Sen de Rishi gibi konuşuyorsun. Sanırım çok sevdiğin torunun senin beynini yıkamış.
O senin de en sevdiğin çocuğun. Peki sen onu dinliyor musun? Ben kocaman bir aile kurdum ve şimdiye kadar da idare ettim, değil mi? Bu benim öyle kolay kolay etkilenmeyecek biri olduğumu kanıtlıyor. Öyle herkes benim beynimi yıkayamaz. Evet. Senin aklından ne geçiyor ve Lakshmi'ye neden bu kadar karşısın? Onu hiç anlamıyorum.
Ama şunu unutma. Bazı şeylerin tabiatını ve davranışlarını etkilemesine izin vermemen gerekir. Ve büyüklerinle nasıl konuşulacağını hiçbir zaman unutmamalısın.
Bunu bana mı söylüyorsun gerçekten?
Anne, senin neyin var? Yengem yanlış bir şey söylemedi. Eğer durum buysa o zaman büyükler de konuşurken biraz dikkat etmeliler. Ağızlarına geleni söylememeliler.
Ben ne dedim ki?
Ne dediğini bilmiyor musun?
Abla yine aynı şeyi söylüyorsun ha?
Abla neden bu kadar inatçısın? Sana o kadar anlattık. Yine de bizi anlamıyorsun. Abla, bir dakika. Yoksa sen düğünde bir şey yapmayı mı planlıyorsun? Bu kadar ısrar ediyorsun. Hani Balvinder'in düğününde yaptığın gibi bir plan mı?
Evet evet, gelinler değiştirilmiş, öyle mi?
Öyle bir şey olmayacak. Ve öyle bir şey yapmayı planlamıyorum. Ben sadece Vikrant'la evlenmek istiyorum, o kadar.
Abla bizi neden dinlemiyorsun?
Abla bizi ne zaman dinleyeceksin söylesene.
Keşke ben senin ablan olsaydım. Ben ablan olsaydım seni öyle azarlardım ki beni dinlemek zorunda kalırdın, anladın mı?
Ama değilsin. Ben senin ablanım. O yüzden ben seni azarlayabilirim. Ve ikiniz de beni dinlemek zorundasınız.
Anne, Lakshmi'nin tarafını tutuyorsun. Nilam yengem de ben de bundan hoşlanmıyoruz.
Ben kimsenin tarafını tutmuyorum.
Ne yapıyorsun o zaman? Niye sadece bir tören yüzünden bizim kalbimizi kırıyorsun? Niye bir tören yüzünden Tanrı böyle istedi diyorsun ki? Ayrıca diğer bütün törenler yapıldı. Yüz görümü, kına, yüzük hepsi yapıldı. O işaretleri görmezden mi gelelim? O işaretlere göre birbirlerine uygunlar.
Hayır anne, bir şeyi unutuyorsun. Bir tören yapıldı ama Vikrant'la Lakshmi yenge arasında değil. Kiminle oldu? Rishi abiyle Lakshmi yenge arasında. Bu bir işaret değil mi? Demek ki Rishi abiyle Lakshmi yenge evlenmeliler. Yani belki birbirleri için yaratıldılar. Belki de...
Ayuş! Kes sesini Ayuş, aptallık etme. Bu bir işaret falan değil.
Aha abla.
Abla. Yeter. Beni ikna etmeye çalışmayın, tamam mı?
Abla lütfen.
Bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Tartışma bitmiştir. Şimdi ikiniz de gidip hazırlanın. Eğer düğüne katılmak istemiyorsanız tamam. Sorun değil. Ama bu düğün mutlaka yapılacak.
Hem şu peder yanlış yapmış olabilir ya da belki Lakshmi'nin bir oyunudur, olamaz mı?
Ah.
<sighs> Anne, önceden beni üzüyordun. Sonra sinirlendirmeye başladın. Sonra daha da sinirlendirdin. Ama artık değil. Neden biliyor musun? Çünkü artık komik geliyor. Yani Lakshmi yenge senin yanındaydı. Nasıl yapmış olabilir ki? Nasıl oyun oynayabilir? Anne, ne zaman? Buna ne zaman son vereceksin? Lakshmi yengeden şüphelenmeyi ne zaman bırakacaksın?
Yarın.
Ne? Yarın mı?
Yarın bırakacağım.
Ciddi mi?
Tabii ki. Çünkü Lakshmi bugün bu evden gidiyor. Bundan sonra ondan şüphelenmek için neden kalmayacak? Hatta onu konuşmayacağız bile. Çünkü eğer bu evde olmazsa başka oyun oynayamaz. Değil mi?
Evet.
Gerçekten yarından itibaren Lakshmi'den şüphelenmeyeceğim. Gördün mü? İstediğini yapıyorum. İstediğin bu değil miydi?
Karışma. Boş ver. Onlarla tartışmanın anlamı yok. Şimdi sakin olalım. Düğün için hazırlanmalıyız. Geç oldu.
Rishi nerede Ayuş?
Dışarı çıktı anneanne. Birazdan dönecek.
Bir şey daha Ayuş. Şunu kafana iyice sok. Lakshmi ile Vikrant'ın düğününde hiçbir olay, tartışma istemiyorum. Lakshmi yarın Vikrant'la evlenecek ve buradan gidecek.
Ayuş, duydun değil mi? Annenin dediğini duydun değil mi? Yarınki düğünde hiçbir olay çıkmayacak. Çünkü bu düğünden sonra bir düğün daha yapılacak. Rishi ile ben evleneceğiz. O yüzden ayağını denk al. Bu düğün sorunsuz bir şekilde yapılacak.
Bu kız hiç komik değil. Sinirime dokunuyor.
Hadi Mayur, şu törene başla artık. Bittikten sonra kanıtı alacağım. Ondan sonra Vikrant'ı benim ve Lakshmi'nin hayatından göndereceğim. Mayur'un elinde Vikrant'ın kim olduğunu gösteren bir kanıt olduğundan eminim. Vikrant oyununu bitirmeme çok az zaman kaldı.
Neden hala gelmedi? Bu kadar çok mu sürüyor? Biz de oradan döndük.
Sen kendini üzme anne. Geldi anne. Endişelenmeye gerek kalmadı.
Neden geç kaldın?
Anne ben...
Tamam neyse. Söyle oğlum, ne yapıyorsun sen? Bize evde anlatacağını söyledin. Hadi anlat, ne oldu?
Anne lütfen biraz durur musun? Tamam anlatacağım, sakin ol.
Vikrant, annenin haline bir bak. Çok gergin.
Hem sakin ol da ne demek? Önce soruma cevap ver. Gelir gelmez neden gittin?
Nasıl kalacaktım anne? Mayur oradaydı. Beni gördü. Bütün oyunumuz ortaya çıkacaktı.
Onu kaçıracağına sen mi kaçtın?
Neden öyle diyorsun anne? Başka çarem yoktu.
Biraz da bizi düşünseydin değil mi Vikrant? Orada neler yaşadım biliyor musun?
Gerçekten çok sinirlendiler. Büyük anne, Nilam, Karışma hepsi şoke oldu. Neden gelir gelmez gitti dediler.
Boş ver anne. Büyütecek bir şey yok. Geçti artık. Hem onlar da Vikrant'ı küçük düşürdüler. Yani aslında onlar düşünmediler ama bu olay Vikrant'ı da çok üzdü değil mi?
Neden bu kadar düşünüyorsun? Abartacak bir şey yok. Onlar büyütmediler, sakin olalım.
Vikrant, böyle küçük şeylerin sonuçları çok büyük olur. Ben küçücük şeylerin ilişkileri bitirdiğini gördüm. Ayrıca böyle törenler her şeyden önemlidir. Onlar da önem veriyorlar ki geldiler. Eğer onların yerinde ben olsaydım kendimi kötü hissederdim. Neyse ki iyi insanlar. Yoksa düğünü iptal ederlerdi, her şey biterdi.
Ama bitmedi değil mi? Eğer orada kalıp törene katılsaydım o zaman kesin biterdi. Mayur da tören yapmak için mabede gelmişti.
Bu Mayur kim? Sizi neden bu kadar korkutuyor?
Korkmuyorum anne. Ben hiçbir zaman korkmam. Eğer başka bir yerde olsaydık ben onun hakkından gelirdim. Ama bugün yanlış yerde karşılaştık ve demin dediğim gibi Mayur ikimizin evli olduğunu biliyor.
Evet, ayrıca Mayur'la Vikrant kavgalılar. Artık arkadaş değiller, düşmanlar. Emin ol ki eğer Mayur bugün orada beni ya da Vikrant'ı görseydi bütün gerçek ortaya çıkardı. Ya da Vikrant'la Lakshmi'nin nikah törenini görseydi işte o zaman mahvolurduk. Vikrant ne yaptıysa iyi yaptı. O noktada yapılacak en iyi şey töreni bırakıp oradan ayrılmaktı.
Ben de öyle düşündüm. O sırada töreni falan düşünemezdim. Eğer ifşa olsaydım düğünü kesin iptal ederlerdi. Benim için düğünden daha önemli bir şey yok. O yüzden Saloni ile birlikte bir an evvel oradan ayrılmak zorunda kaldık.
Evet, ayrıca Rishi de oradaydı anne. Eğer şüphelenseydi...
Peşimi bırakmazdı. Bana karşı kanıt bulurdu ve her şeyi ortaya çıkarırdı. Pedere de aynı şeyi yaptı. Pederin oğlunu her şeyi anlatana kadar dövdü. Oraya tam zamanında gittim. Sonra pederi oğlunu saklamaları için şehir dışına gönderdim. Bu sefer risk almak istemedim. Rishi'nin benim aleyhimde kanıt bulmasını istemedim. Her şeyi o yüzden yaptım. Neyse, artık her şey bitti. Endişelenmeyin, düğün yapılacak.
Henüz hiçbir şey bitmedi. Bunu söylediğim için üzgünüm ama düğün günü yaklaştıkça endişelerim daha da artıyor.
Söylemedim ama ben de çok korkuyorum. Korkudan elim ayağım titriyor. Umarım düğün iptal olmaz.
Rishi'nin neyi var bilmiyorum. Kesin Lakshmi aklını çelmek için ona büyü yaptı. Hiç eskisi gibi değil. Ne oldu bilmiyorum. Delirmiş gibi. Lakshmi'nin bir an önce gitmesini istiyorum. Kendi aşkımın büyüsüyle onun büyüsünden tamamen kurtulacağım. Neyse. Ne? Rishi neden hala gelmedi? Yoksa önemli bir işi mi var? Yoksa Vikrant'ın aleyhinde kanıt mı toplamaya çalışıyor? Tüh.
Vikrant, ne oldu şimdi? Söyle.
Sen söyle. Orada her şey yolunda mı?
Evet evet, şimdilik her şey yolunda. Ama sana söylüyorum Vikrant, düğün bitene kadar attığın her bir adıma çok dikkat etmelisin. Yoksa tek bir yanlış adımında bütün oyun biter, anladın mı? Bana şunu söyle. Rishi mabette arkadaşını gördü mü? Onu görmedi değil mi?
Hayır hayır görmedim. Rishi onu tanımıyor bile. Benim arkadaşım olduğundan haberi bile yok. Sakin ol.
Vikrant, seni tekrar uyarıyorum. Rishi'yi hafife alma, o çok akıllı, anladın mı beni?
Bu sefer ondan bir adım öndeyim. O benim yanımda çocuk sayılır.
Gerçekten mi, çocuk mu? Tamam o zaman. O çocuğun seni şımartmasına hazır ol öyleyse. Çünkü Rishi mabetten hala dönmedi.
Yani o Mayur'la beni görmüş olabilir mi? Umarım evine gitmemiştir.
Aynen. Şimdi neden öyle dedim anlıyor musun?
Merak etme. Ben her şeyi halledeceğim.
Göreceğiz.
Rishi öyle kolay vazgeçmeyecek gibi.
İşte bizim aşk hikayemiz böyle.
Hmm, ilginçmiş Rishi. Demek onu hala seviyorsun. Bunu ona niye söylemiyorsun?
Maalesef söyleyemem. Aslında Lakshmi söylememi istemiyor. Neyse Mayur. Aşk hikayemi daha sonra yine konuşuruz. Şimdi Vikrant'ın hikayesini bitirelim olur mu? Ve bana yardım etmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ ol. Tören biter bitmez beni aradın. Teşekkür ederim.
Senin için değil, Vikrant için. Cezasını bulmasını istiyorum. Cezalandırılmayı hak ediyor. Beni kötü dövdü. Ve bunun için hapse girecek. Yaptığı kötülüklerin hesabını verecek. Ondan intikamımı alacağım.
İntikamını alacaksın. Onu hapse göndermek benim sorumluluğum. Sana söz veriyorum. Umarım Vikrant'ın aleyhinde kesin bir kanıt bulabilirim.
Merak etme. Kanıtını bulacaksın.
Ama Mayur, lütfen. Umarım beni anlayabilirsin. Aslında neredeyse hiç zamanım kalmadı. Zor durumdayım. Çünkü bu akşam Lakshmi ile Vikrant evlenecekler.
Hmm.
Ve düğünden önce onlara Vikrant'ın aleyhinde sağlam bir kanıt göstermem gerekiyor, anlıyor musun? Yoksa kötü olacak. Lakshmi'nin geleceği tehlikede. Ve ne olursa olsun onu şu dolandırıcının pençesinden kurtarmak istiyorum.
Senin hikayen çok farklı Rishi. Her zaman böyle hikayeler duymazsın ama umarım ikinizin de hikayesi iyi biter. Ve bir ömür boyu mutlu yaşarsınız.
Şu anda, şu an sadece Lakshmi'yi kurtarmak istiyorum. Onu o dolandırıcı Vikrant'tan kurtarmam gerekiyor. Onun hayatını berbat etmesini engellemeliyim. Lakshmi'yi kurtarmalıyım. Ne pahasına olursa olsun.
Bu ne böyle Lakshmi? Sen hala giyinmedin mi? Düğün kıyafetini giy. Birazdan kutlamalar başlayacak. Zamanımız yok. Hı. Sana diyorum, ne dediğimi duymadın mı? Hazırlansana hadi. Ne düşünüyorsun? Birini mi bekliyorsun? Kimi? Kimi Lakshmi? Rishi'nin gelip düğünü durdurmasını mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.